Kırmızı çizginin üzerinden yürüyoruz. Evet. Ortaya, köşeye. Bitti. 1, 2, 3. kare. 3. paralel kenara. Alt köşe, yukarı köşe. Kırmızı çizginin üzerinden biraz yürütüyorum kalemimi. Ondan sonra paralel kenarın yan çizgisi ortasına, aşağı ortasına, köşeden çıkarıyorum. Ve bırakıyorum burada. Tekrar 1, 2, 3. paralel kenara. Hızlıca yapacağım. Uzantısını yaptığım, ara çizgisini yaptığım şeyi kareyi, paralel kenarı saymıyorum. Diğer paralel kenardan çocuklara da bu şekilde öğretirsek 1, 2, 3. paralel kenardan. Bir daha yapalım. 1, 2, 3. paralel kenar. Evet, bir tane daha sırayla herhalde. 1, 2, 3. paralel kenar. Bu da böylece bir alıştırma çizgisi oluyor. Üçüncü alıştırma çizgisi olarak yine harf söylemeden belki de harf söyleyerek artık onu öğretmenin kendisi değerlendirmesi lazım. İster bir haftayı bu harfleri söylemeden çocukların ellerini alıştırması için harcayabilir. İsterse de harfleri söyleyerek yapabilir. Evet. Diğer bütün harfler, E harfinden başka diğer bütün harfler hep paralel kenarımızın ortasından başlar. Şimdi I harfimizi yapalım. Evet, paralel kenarın ortasına, köşeye, yukarıdaki çizgiyi görüyoruz paralel kenarın, onun ortasına. Hep orta noktaları kullanacağız. Yazarken hep orta noktaları kullanacağız. 1, 2, 3. paralel kenarın ortasına, köşeye, yukarı ortaya, kalemimi yürütüyorum. Köşeye gelince aşağıya, sonra tekrar köşeye gelince buradan yürümeden artık direkt köşeye doğru çıkartıyorum. Evet. Bu da eğlenceli bir alıştırma çizgisi. El alıştırmaları diyelim. Ortadan köşeye, ortaya, aşağıya, hemen köşeye. 1, 2, 3 saydırıyorum. Ortaya, köşeye. 1, 2, 3 saydırıyorum. Karenin ortasına, köşeye, yukarı ortaya, çizginin üzerinden aşağıya, köşeye.
Evet, bunu hiç bozdurmamaya çalışıyorum. Bu da çok düzenli bir şekilde çocuklarımızın defterlerine de bakacağız. Onun da görüntüleri, onların da görüntüleri var. Çocukların da bunu çok rahatlıkla yazdığını söyleyebilirim. Yine üçerli grup yapabiliriz bununla. El alıştırmalarında verimli olan bir şey. Evet. Yapıverelim çabukça. Evet. Standart hiç değişmiyor bakın hep. Paralel kenarın köşesine gidiyoruz. Ortasına gidiyoruz. Çizginin üzerinden aşağıya kıvrım. 1, 2, 3. paralel kenara. Evet. Hep köşeye. Daima köşeye. Köşeye gidiyoruz çünkü harflerimizin hepsi köşeden yapılabiliyor. 1, 2, 3. paralel kenarın ortasına. Hemen köşeye gidiyorum bakın. Hemen köşeye. Evet. 1, boş olan kareden başlıyorum. 1, 2, 3'ün. Evet. Ortaya, köşeye, yukarı çizginin ortasına, tekrar. Evet. Böylece bunları da alıştırma çizgisi olarak verebilirim. Bunları ilk günlerde çok fazla ödev vermeye gerek yok. Sayfalarca ödev vermeye gerek yok. Bu yaptığımız şeyi bozmayacak şekilde bizim şeye vereceğimiz, velilere vereceğimiz şeyler de var zaten. Velilere vereceğimiz kılavuzlar da var aynı şekilde harflerin yapılışı. Onları da velilerimize vereceğiz. Öğrencilerimiz de bunu kolaylıkla yapabilecektir. Daha sonra burada bunları bir hafta boyunca çocuklara düzenli bir şekilde öğrettikten sonra yani toplam 1,5 hafta kadar, 10 gün kadar, 10 iş günü kadar alıştırma çizgisi verebiliriz. Daha sonra harflere direkt başlayabiliriz. Büyük küçük harflerin yapımları zaten yine aynı şekilde verilecek. Burada sonraki günde belki bu da alıştırma çizgisi olarak verebilir. Alıştırma harfi olarak verebilir. Ortaya, köşeye, kırmızı çizginin üzerinden biraz yürüyorum. Yürüdükten sonra oranın ortasına geri geliyorum. Yukarıya, aşağıya, köşeye. 1, 2, 3. paralel kenara, köşeye, ortaya, geri geliyorum, yukarıya, köşeye. 1, 2, 3. paralel kenara. Evet.
1, 2, 3. paralel kenara. 1, 2, 3. paralel kenara. Yukarı köşeye, aşağı köşe, direkt buraya gidebilirim. Bunu bir de bağlantı çizgisiyle de uygulayabilirim. A harfi de bu iş için uygun. Bütün harflerimiz zaten böyle yazılabiliyor. Evet. Direkt köşeye giderse bakın bağlantı çizgisi zaten hemen oluştu. El yazısında en çok zorlandığımız şey devamlı yukarı giderek, evet, boş kareye 1, evet, 1, 2, 3. paralel kenarın ortasına, köşeye, ortaya, hemen yukarı ortaya, çizginin üzerinden hemen köşeye. Böylece çocuklarımıza ara çizgisini de anlatmış olabiliriz. Evet.